Şimdi böyle bakınca böyle herkes hemen, bütün halk hemen anlasın. Ha desin, işte bizim bütün sorunlarımız bu desin. Yani mesela ne gibi biliyor musun böyle? Ne bileyim işte e, din elden gidiyor. Ne bileyim işte vatan elden gidiyor. E, işte geleceğimiz elden gidiyor. Ekonomi elden gidiyor. Elden giden bir şey bulun lan bana.
Şampiyonluk elden gidiyor başkanım.
Beşiktaş mıyız oğlum biz? Allah Allah! Hayır, daha böyle herkesi kapsayacak bir mağduriyet olmalı.
Hah! Başkanım, ülke elden gidiyor.
Ya onu çok yaptılar, ona girmeyelim.
Ee, gençlik elden gidiyor.
Ya bana ne giderse gitsin. Allah Allah! Ya nasıl bir şey olsa biliyor musun? Böyle mağduriyet olsa, mağduriyet, mağduriyet.
Başkanım, bir keresinde beni böyle bir bara almamışlar damsızım diye. Yani böyle bir mağduriyet yaratalım, damsızların sesi olalım.
Vallahi süper. Çok iyi buldum. Partimizin adı da SAP Partisi olsun ha. Hareketimiz de belli. Sağ el havada. Anladın sen.
Bence güzel ilerledik.
Evet evet, kesinlikle bayrakları, flamaları falan hazırlayın. Sloganımızı da buldum. Maaşlara zam, damsızlara dam.
Ay ya çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Tam beyin jimnastiği oldu.
Değil mi? Beyin cimna... Olmayan şeyin jimnastiğini nasıl yapacağız ya?